Bilinçaltıyla alakalı birçok video izliyorum ve şunu görüyorum. Bilinçaltını zengin olduğunda ikna edersen zengin olursun.
Evet. Mevlana'nın bununla ilgili çok güzel bir sözü var aslında Manolya. Diyor ki sen ne düşünürsen olsun. Yani bilinçaltını bir konu hakkında ikna ettiğinde sana o konuyla ilgili, yani senin cebine para verip banka hesabına para yatırmayacak. <laughs> Tabii ki böyle bir şey olmuyor ama şöyle söyleyeyim. Algılarını tamamen yeni nöral yollar açarak sana seçtirmeye başlıyor. Bilinçaltı senin ne düşündüğünle ilgilenmiyor. Bunu ne kadar gerçekçi, ne kadar istediğin ve ne kadar sık zikrettiğinle ilgileniyor. Mask filmi, Jim Carrey. Jim Carrey'nin hayat hikayesinde şöyle bir bölüm var. Jim Carrey diyor ki 10 yıl boyunca her gün işte Broadway'e geldim. İşte o neon tabelalarda kendi adımın yazdığını ve akşam eve dönerken muhteşem bir film anlaşması imzalayıp cebimde 10 milyon dolarlık bir çekle döneceğimi hayal ettim diyor. 10 yıl sonra Maske filmini anlaşmasını imzalayıp eve dönerken tam da o hayal ettiği tablo gibi bir görüntünün içinden geçiyor. Yani bilinçaltını neye programlarsan sen de o olmaya başlıyorsun.